Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün çocukları okula göndermedim. Ee, misafirim gelecek bu arada. Yani e, çocukları okula göndermememin sebebi de aslında şey, Emir birazcık gece ateşi vardı. O yüzden bugün kalsınlar dedim, dinlensinler. Ee, hem de misafirim gelecek, arkadaşım. Ee, bu arkadaşımla da beş altı sene önce e, ben Instagram'da böyle örgü oyuncak örüyordum. Belki Instagram sayfamda eski gönderilere bakarsanız görürsünüz. Ee, örgü oyuncak yapıyordum. Öyle tanıştığım bir arkadaşımdı ve sürekli bir iletişimdeydik biz. Ee, bir türlü de böyle görüşmek nasip olmadı. Şimdi onlar gelecekler. Ben de e, kahvaltıya gelecekler. O yüzden şimdi hazırlık yapacağım. Sabah şu an saat sekiz buçuk falan herhalde. Ee, erkenden kalktık, markete falan gittik. Birkaç bir şeyler eksikti alacağımız. Ee, onları aldık. Ben ilk önce pişi yapacağım. Ee, benim klasik yaptığım her zaman un, su, tuz ve maya ile yaptım. Ee, pişi yapacağım. Şimdi onun hamurunu e, yapayım. O yavaş yavaş mayalansın. Onlar da öğlene doğru gelirler diye tahmin ediyorum. Ee, sonra da yanına da neler yapacağımı e, sizlere çekeyim. İnşallah güzel olur <laughs> yaptığım şeyler. <laughs> Misafir gelince hep böyle bir aksilik olur ya. İnşallah öyle olmasın. Şimdi şunları yerleştireyim. Ondan sonra güzel bir kahvaltı hazırlayalım beraber. Onlar geldiği zaman da e, yine size çekerim inşallah.
Evet, deminden beri neler yaptığımızı şimdi size <laughs> söyleyeyim. Aslında biraz işlerimi kolaylaştırdım. Normalde ortaya çıkan bir şey yok. Şimdi hamurumu böyle biliyorsunuz biraz önce mayaladım. Çok çabuk mayalandı. Yani hemen <laughs> kabarmaya başladı. Burada patateslerimi fırına atacağım. Ama hemen benim böyle işim kolaylaşsın diye doğradım. Suya koydum kararmasın diye. Ee, bir de böyle krep yapacağım ama biraz farklı yapacağım. Onun için de malzemeleri böyle hazırladım. Sonra bu labneyi niye çıkardım? Bunlar tabii ki bu şey için, krep için. E, labneyi de <laughs> hemen şunu göstereyim. Biliyorsunuz daha önce de yapmıştım aslında e, kanalımda. E, kırmızı biberle kapyayı e, şey, aa, karıştırdım. Labne ile kapya biberi çok güzel bir şekilde pişireceğiz. İnanılmaz lezzetli bir kahvaltılık oluyor. Onları da buraya hazırladım. Böyle aslında e, biraz biraz işlerimi kolaylaştırdım gibi. Şimdi bir soracağım arkadaşlar neredeler. Ona göre sırayla <laughs> artık başlayacağım.
Yaptığım şeyler böyle hemen hazır bir şekilde sofraya gelsin istiyorum. Bu çok da beklesin istemiyorum, hani patates soğumasın gibi. O yüzden böyle hemen her şeyi hazırladım. Sadece yapacağım şey işte hamuru kızartmak, patatesleri fırına atmak, diğer işte krebimi yapmak, bir yandan kapyayı pişirmek. Bu şekilde <laughs> biraz işlerimi kolayladım. Ee, şeyde makinem çalışıyor, bulaşık makinem, onlar çıksın. Ondan sonra da kahvaltılıkları da hazırlarım. İnşallah onlar gelmeden böyle hemen sofram hazır olur. İstanbul'dan geliyorlar bu arada. O yüzden sabahtan çıktılar. Ee, şöyle bir iki saate kadar burada olurlar diye düşünüyorum. Ben de o zamana kadar zaten çoktan hazırlamış olurum.
Biz geldik. Bu da neydi? Sanırım hayalet yemeğimizi istemiyor. Kulübe oldukça eski. Ha, hayalet, bakın.
Merhaba hayatım. Merhaba köpekçikler. Sadece benim. Gürültüyü duyduğumda kutunun altında saklanıyordum.
Tamam köpekçikler, hadi beraber gezelim. Belki kamyona direkt olarak kullanılabilecek bir şey var mı? Hallediyorum.
Evet, yavaş yavaş her şeyi yapmaya başladım. Şimdi şöyle krebimi yapacağım. Yumurtalarımı kırıyorum ilk önce.
Casus uçağım sadece fareleri gördüm. Çok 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 da fare.
Bir yumurta yeter. Üç tane çıkardım ama miktarını artık siz kendiniz kaç kişilik yapacaksanız ayarlarsınız. iki üç yumurta kırabilirsiniz. Tuz fazla koymuyorum çünkü peynir var içerisinde. Beyaz peynir var. O yüzden fazla tuz koymak istemiyorum. Bir buçuk su bardağı süt koydum.
Varmış.
Neresi?
Şey, otel ama havuzlu değil.
Allah Allah.
Evet, öyle bir yer varmış.
Nerede?
Bilmiyorum.
Hmm.
Muhammed Ara gitmiş. Yarın biz de oraya gidelim.
Ee, unumu koydum. Kabartma tozumu bakalım. Tamam mı? Kabartma tozumu da şöyle bir, bir, bir buçuk çay kaşığı kadar kabartma tozu yeterli. Bir paketin hepsini koymanıza gerek yok. Kıvamını en son göstereceğim nasıl olması gerektiğini. Şu an az tabii şu koyduğum un. Şurada da dereotum var. Şöyle göstereyim. Dereotu, kaşar peynir ve biraz da beyaz peynir. Sadece beyaz peynir de olur. Sadece kaşar da olur. Benim evim, evde hem beyaz peynir vardı, ezine peynir, hem de kaşar peynir vardı. İkisini de koydum. Bu arada patatesleri fırına koydum. Ee, kapya biberler şu anda kısık ateşte, zeytinyağında kızarıyor.
Sen kimle konuşuyorsun anne?
Kimle konuşuyorum? <laughs> Video çekiyorum.
Sen de benle konuşuyorsun benim.
Öyle mi sandın?
Ee?
Ama biraz önce seninle konuştum. Hani dedim ya, otelle ilgili söylemiştin ya. Video çektiğimi anlamadın mı sen?
Ha?
Video çektiğimi anlamadın mı? Evet, şimdi bu peynirlerimizi, maydanozlarımızı, yeşil soğan da ekleyebilirsiniz. Ben böyle şeylerde pek...
Bak yine benle konuşuyor.
Sen de mi konuşuyorsun?
Ee?
Ben böyle şeylerde pek soğanı sevmediğim için kullanmıyorum.
Hala benimle konuşuyor.
Evet.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şey. Ben.
Biraz, biraz pul biber.
Aha, hala benimle konuşuyor.
Hı.
Bir dakika. Biraz da, biraz da karabiber.
Ben bunu biliyorum şuna. Şu mavi şey. Öyle kakao yapıyor. Sonra süt yapıyor. Çikolata süt.
Yapabiliriz ama onu size. O arkadaşım gelince.
Tamam. Tamam.
Karabiber biraz fazla olsun.
Ona da verelim çünkü canı çeker.
Tabii ki.
İstemiyorsa verme.
Tabii evet söyleriz. İsterse veririz, tamam mı?
Anne.
Efendim. Şunu çıkarayım.
Şey niye mavi e, e, şey böyle yanıyor?
Ne? Ateş mi?
He?
E çünkü oradan gaz çıkıyor ya.
Gaz.
Doğal gaz.
Böyle. He böyle gaz. Bak böyle.
Hı.
Burada var ya.
Evet, çok yaklaşmışlar. Hemen ben şurada krebimi pişiriyorum. Bir yandan da e, şeyleri hazırladım. Nedir? Pişilerimi. Bunları da hemen yağım şu an kızarıyor. Birazdan bunu da kızartacağım.
Tuttu onu.
Öyle mi? Ahtapotun bebeği miydi?
Evet bebeği de.
Hmm.
Baksana. Orada. Anne bak kafasında.
Gördüm.
En yukarıdan var. Öyle. Ama çok uzattın. Bak. Tamam. Sıra bende de. Benim gibi at, tamam mı?
Wow. Gördünüz mü?
Çok güzel bir at. Domuzu atarsa yakalayamazsın, kafanı gelir.
Evet.
Ee, sonra kafanı pişiririz.
Daha uzağa. <laughs> Evet, daha uzağa.
<laughs> Annem bak.
Daha... Hı.
E, şu e, şu pankek e, yuvarlak yapınlar ama e, e, şöyle sıkıyorsun e, e, arkasında hemen hemen pişiyor.
Hı. Evet.
Annem şu, şu tarafa bakar, sağ sola
Efendim anneciğim.
Anne bak sana bir şey göstereceğim.
bakarsan sağ sola bakarsan kafanı gelir.
Evet.
Güzel. Anne bak bizi izle. Bir, iki, üç, başla. Anne.
Ya da şöyle olsun. Orada dinle sen.
Evet geldiler Mirza.
Anne.
Efendim, aha, annem de. Annem de geldi. <laughs> Evet.
Ama nasıl da tanıdım.
Evet.
Aha.
Geliyorum geliyorum. Aa, annem de geliyor. Geldi. Misafirlerimiz geldi. Hele bana bakın bir, bana bakın. Allah'ım ya Rabbim, siz ne tatlısınız.
Maşallah.
Maşallah vallahi ya.
Aa, bir tane daha patates yedim. Ay.
Filiz gitti herhalde aşağıya. Soframızı da hazırladık.
Yok yok, ben hiç bunları seçemem. Çok benziyorlar, evet. Hiç ayırt edemem. Hani künyesiz dedikten sonra tamam.
Evet, kahvaltı yaparken çekemedim size çünkü çoluk çocuk böyle bayağı bir şeydik. Arkadaşım da göstereyim size. Ben biraz anlattım nerede tanıştığımızı. <laughs> Evet, bebeklerini de, bebeklerini de.
Merhabalar.
Ay, çok uzun zamandır böyle Instagram'dan görüşüyorduk, tanışıyorduk, konuşuyorduk.
Evet.
Bir türlü aslında şuradan da böyle aynen İstanbul'da ama şey, benim çocuklar da çok gelmek istiyor.
Sonunda buluştuk. Evet.
Anne diyor, İstanbul'da mı yaşıyorlar diyor. Bunlar şey, ben bunlara bir kere söz verdim balık ekmek yiyeceğiz diye İstanbul'da.
Ha, evet.
Allah'ım var ya, sürekli şey yapıyorlar. Bir gün götüreceğim de bakalım inşallah beraber.
Evet, bekleriz artık. Çok şükür.
İnşallah.
Zaten hiç yabancılık çekmedik yani buluşunca aynen.
<laughs>
Bayağıdır görüşmediğimiz bir arkadaş oldu.
Şimdi kahve yaparken bari çekelim dedik. Çünkü daha önce e, kahvaltı hazırlarken hiç vaktimiz yoktu.
Evet. İkizler olunca.
Aynen. Şey yapalım mı? Ben e, gerçi orada o zaman orada çıkmayayım. Kahveyi böyle kenarından çikolata şey yapalım. Ya da üstüne mi çikolata şey mi?
Ha, olur.
Köpük, o, öyle köpük ol, hani yapmıyorum da şey bardağın kenarına yapıyorlar ya.
Sen ha, sen yap bakalım nasıl olacak.
Öyle yapayım. Şimdi soğuk kahve yapalım. O zaman ben şurada çırpayım. Şunu. Gidiyor musunuz siz Ayla? Bana bak bir, kameraya bak. Aa bak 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 bak. Bana bak. Hiç bakmıyorsun. Gidiyor musun?
Eyvah.
Hadi gidelim.
Biberonlarımızı aldın değil mi anne?
Gel. Gel gidelim hadi.
Hadi gelin. Geliyor mu çocuklar?
Ha, hadi onlar da gelsinler. Ay ay ay, annen geliyor, annen geliyor. Kaç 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 kaç. Hadi abiler de geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar abiler. Abiler geliyorlar.
Arkadayız.
Arkadalar hadi gelin. Kaçalım kaçalım. Tamam. Yolcu edelim. Sen sevdin mi ablayı? Teyze diyelim, abla demeyelim ya. Değil mi?
Teyze mi oluyorum ben yani? Abla dedim de olmadı yani. Olmadı. <laughs> Yakıştıramadım. Kaç yaş büyüğüm senden. Tüh, beni de teyze ettiniz ya. Ayşe. Ayşe. Uyuyacak mı?
Bay bay yap anneciğim.
Hadi bay bay yap.
Bay bay. Bak nasıl yapıyor bay bayı.
Ayla. Ayla. Hadi uyuyalım mı? Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet, geldi geldi.
Anne. Anne.
<laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşım gitti, ondan sonra videoya devam edemedi. <laughs> Şimdi çocukların okulunda piknik var. Ee, ben de kurabiye yaptım. Sonradan biraz az geldi gözüme. Burada ekler, sadece ekler pasta satılan bir yer açıldı. Almışken annemle ikimize de hemen yemek için aldım. Tiramisu'luymuş. Bu çok güzel. Bunu çok beğenmiştim. Diğerlerini böyle karışık aldım. Şimdi bunu yiyeceğiz. Çocukları da okul e, şeye, pikniğe götüreceğiz. Biraz karışık bir durum.
Ben ıslak değil anne.
Tamam. Pikniğe gittiniz mi çocuklar?
Gittik.
Eğlenceli miydi?
Evet. Anne gitmiş.
Efendim. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz?
Anneanne nereye?
Evet. Bir de anneanneye uğrayalım değil mi?
Anne dışarı. Anne dışarıya çıkalım mı?
Zaten dışarıda oturuyormuş anneanne, arka tarafta. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi e, geçen, hatta dün, geçen diyorum, e, şey gördüm. E, bu Gaziantep'te nohut dürüm yapıyorlar. Çok güzel <laughs> oluyor. Çok da hoşuma gitti. Hemen şimdi annemle beraber, annem lavaşları açıyor, pişiriyor. Ben de nohutun şeyini hazırlayacağım, salatasını hazırlayacağım içine. Şöyle maydanozu, soğanı, işte baharatları hemen hazırlayayım. Ondan sonra bir yapalım nohut dürümümüzü nasıl oluyor. Ay. Evet, senin lavaşları da çekeceğim, merak etme. Bir dakika. Soğanları da piyaz şeklinde doğrayacağım. Normalde bunu işte Urfa'dan yazan arkadaşlar da oldu. Urfa'da, Antep'te bunu böyle kahvaltıda yiyorlarmış. Ama biz akşam yemeğinde tabii ki. Soğanlı olduğu için bilmiyorum, kahvaltıda yiyemem gibi geliyor bana. Ama akşam yemeği için güzel olur.
İkişer tane yer miyiz? Çok mu olur?
Kaç tane?
İkişer tane. Hı?
Yok, ben hamur işi yemiyorum.
<laughs>
Nasıl olursa.
Bir de nohutu da, nohut da zaten şey. Bir de onu lavaşın arasına sereceğiz anne. Lavaş.
Gerçekten yani.
Yandı mı?
Bravo bize tabii ki de.
Çok yanmamış ya.
Böyle dar dar yerlerde ne yapıyor?
Ben sana buraya şey koydum aslında.
Geline demişler kalk oyna yerim dar demiş onun dediği gibi.
Şuraya o şeyi koydum ya, sofrayı sana. Şimdi hemen nohut için şöyle biraz pul biber. Aslında biz acı yapacağız anne, çocuklar yer, yer mi? Yemez herhalde onlar bunu ya. Neyse ona göre biz yine de az, acıyı az koyalım. Ee, duruma göre çocuklar yerse yer. Acı olmasın, biz kendi lavaşlarımıza. Bu da toz biber. Bu acı değil. Kimyon. Sumak. Karabiber. Zeytinyağı ve biraz da limon sıkacağım.
Islak mendil nerede?
Şurada. Zaten böyle salata olarak da yenir şey gibi. E, fasulyeyle yapılıyor ya salata.
Ya.
Piyaz aynen. Ama sanki baharatlarını biraz da atmamız lazım. Böyle sumağını falan. Bir tadına bakalım ondan sonra.
Onun bezi yok.
Niye? Bez şurada.
Hatta biraz daha maydanoz da ekleyeceğim. Hani domates koyuyordu da koymasak mı domates arasına sence? Adam koyuyordu.
Boş ver.
Hı?
Orijinalini bozma.
Bozmayalım mı diyorsun?
Bozma.
Ben biraz daha maydanoz eklemek istiyorum. Sanki böyle içerisinde az kaldı. Ama genel olarak böyle biraz sonra sararken de tekrar çekeceğim size. Şimdi çok az daha maydanoz ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, nohut dürümü e, yaptık, yedik dün. E, yalnız birazcık da geç bir saat olmuştu, çocuklar da çok yorgundu. O yüzden hemen onları uyutmam gerekiyordu. Yerken de çekemedim <laughs> çünkü. Ama gerçekten efsane bir şey, çok harika. Kesinlikle deneyin. Ben buzluğa artan e, nohutlarımı koymuştum. Yani tekrardan mutlaka yapacağım. Çok çok lezzetli. E, bu arada Gaziantep'te ve Urfa'da yapıla, e, yapan arkadaşlar, yani oralarda yapılıyormuş.
Yakalayacağız.
E, ben Instagram'da yapacağım diye paylaştığım zaman oralardan arkadaşlar yazmıştı bana. Ama ben Antep'te görmüştüm, Antep'e gittiğim zaman. Böyle birçok yerde yapılıyor. Sabah kahvaltıda yeniyormuş.
Aha bayılmadım.
Ee, biz akşam yemeği olarak yedik tabii ki ama efsane bir lezzeti var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hazır lavaş da kullanabilirsiniz ama biz lavaşı, Emir'cim birazcık sessiz.
Tamam.
Biz lavaşı kendimiz yaptığımız için bence çok daha güzel oldu. Ee, o şekilde siz de yaparsanız lavaşı da un, su ve tuzla hamuru böyle hafif yumuşak bir hamur yoğurup e, tavada pişirdik zaten. Lavaşı bu şekilde yaptık. Yani söylemiştim, birazcık sirke, çok az, çok az da zeytinyağı eklemiştik. Öyle göz kararı yani. Ee, çok çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim dediğim gibi. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.